Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün 8000 TL'lik bir kasayla yine en sevdiğim oyunda sizlerle birlikteyim canlar. 5400'lük bir alımla başlayacağız. Bu sırada canlar biliyorsunuz ki kanalımda ufak tefek problemler var. O yüzden bu ve benzeri içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız ve bana oturduğunuz yerden bir destek bırakmak isterseniz videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Ayrıca 20.000 abone olmama da çok az kaldı. 20.000 abonenin şerefine güzel bir çekiliş yapmayı planlıyorum. O yüzden kanala da abone olmayı unutmayın efendim. Şimdiden teşekkür ederim. Sağ olun, var olun dedik. Ve biraz daha oyunumuza konsantre, fokus olmaya başlayalım canlar. Şimdi canolar, canolar. Bakalım bugün oyun bize ne diyor. Bu arada çok fazla öğret falan filan tarzı yorumlar aldım. Birazcık size oyundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Hani hiç bilmeyenler için böyle biraz ufak da olsa bahsedeceğim. Arkadaşlar sembollerimiz var. Sembollerimiz 8 tane aynı türden sembol birleştiği zaman şu an ekranda gördüğünüz gibi kalp var mı lan? Oy! Kalp de atsan şuraya şeker yerine. Güzel. Aynı sembolden <laughs> unuttum oğlum, nerede kaldığını unuttum ya. Aynı sembolden 8 tane geldiği zaman sembol patlıyor arkadaşlar ve sembolün kazancı aşağıdaki kazanç bölümüne yazılıyor ya da yukarıya takla kazancına yazılıyor. Takla kazancına yazıldığı zaman ekranınıza düşen çarpanlarla bu oyunu nasıl diyeyim kazançlı çarpanı gördüğünüz gibi çarpıyoruz. Bu şekilde kazancımızı katlamaya devam ediyoruz. Yapmamız gerekenler nedir diye sorarsanız da bana sorarsanız arkadaşlar cebinizdeki miktarlara göre oynayın. Sizi çok fazla yoracak, ne bileyim berbat edecek tutarlarla oyuna asla ve asla girmeyin. Tamamen yani örnek veriyorum. Bugün dışarı çıksam ne kadar yerim ya da bugün ne kadar parayı sokakta düşürsem kaybederim diye kendi kendinize sorun. Aynısından bir tane daha alacağım. Bu tutar sizin zorunuza gitmiyorsa o tutarla girin oynayın arkadaşlar. Farz edin ki o parayı sokakta kaybetmişsiniz gibi düşünün. Kendinize zora sokacak hareketlerde bulunmayın. Çünkü adı üstünde bu bir oyun. Sürekli kazanç verme gibi yükümlülüğü yok ya da bir garantisi de yok. Tabii ki kazanmak kadar kaybetmek de bu işin bir parçası. O yüzden %50 %50 şansınız olduğunu lütfen unutmayın. Bu şekilde kendinizi yormadan, sıkıntıya sokmadan şansımı deneyeceğim diyorsanız deneyebilirsiniz. Hiç oynamıyorsanız da tavsiyem nedir diye sorarsanız oynamamanızı tabii ki de tavsiye ederim. Gene de sizin, yani nasıl diyeyim, sizin kaderiniz, sizin <laughs> hayatınız, o yüzden kendiniz bilirsiniz. Ama gerçekten tavsiye verecek olursam oynamayın. Ya da oyunu illa oynayacağım diyorsanız da söylediğim şekilde oynarsanız en azından bir sıkıntıya girmeden rahatça oyununuzu oynarsınız abi. Keyif amaçlı. Dediği kamu spotlarımızı da <laughs> bitirdik. Yani nasıl oynamamız gerektiğinden bahsedecektim. Benim genelde tarzım şu şekilde arkadaşlar. Ben kasamın genelde bir miktarını hep arkamda tutuyorum.
Hani olası bir ödememe durumunda tekrardan satın alım yapabilmek için, devam edebilmek adına oyunda olabildiğince aktif kalmaya çalışıyorum. Genelde bir vurgun yaptıysam önceki vurgunda ya düşerim ya da aynı şeyden alırım. Aynı rakamdan alırım. Çünkü çok yükseltmenin anlamlı bulmuyorum. Genelde bir kere iyi ödediği zaman ikinciyi ödemiyor. Ben böyle düşünüyorum. Ya tabii ki de hani istisnai durumlar var ama istisnalar kaideyi bozmuyor. Bunun dışında söyleyebileceğim bilgi olarak düşüneyim bakayım. Yani çok sıkıştığım yerlerde all-in atıyorum ya da oyunun gerçekten açık olduğunu düşünüyorsam, oyun gerçekten güzel ödeme yapıyorsa peş peşe ödemeler aldığım durumlarda all-in tercih ediyorum. Onun dışında ya da çok böyle köşeye sıkışmam lazım. Hani büyük alıp büyük toparlamam lazımdır. Öyle bir risk alırım. Yani genel anlamda Bonanza'yı anlatırsak bu kadar yani. Maksimum fazla da bir şey yok. Cano 9 alalım. Yani canlar, yani canlar. Saat olarak da sabah çok erken saatleri ben tercih etmiyorum. Hele ki gün içi abi çok kötü oluyor benim gözümde. Benim oynadığım saatler standart abi. Oy dur boş ver şimdi saati maati siktir et. Oyna lan. Biraz daha lan. Güzel. Güzel combo. 100x'i de aldık. <laughs> Güzel. Güzel lan 40 kaldık ha ayaküstü. Çat çat. Keşke biraz daha param olsaydı daha yüksek alabilseydim şu an. Yanarım yanarım ona yanarım ya. Lan. Uy uy. Ya böyle bir şey var arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama ne zaman oyunu tamam mı? Full focus oynamadığım zaman ya da ne bileyim. Abi umursamadığın zaman bu var ya adi bir şey. Bunu ödeyeceği tutuyor gibi ya. Ne zaman böyle kanser olsam tamam mı? Ya artık bizle mi alakalı bilmiyorum. Yani ne zaman böyle üstüne gitsem abi. Mesela kaybettim zoruma gitti tamam mı? Ne zaman ki hırslansam daha çok üstüne gitsem oyunun. Abi kesin o gün kayıp ya. Kesin o gün böyle zırnığına kadar yiyorsun yani. Ya böyle sakin, relax böyle işte sizle sohbet ederken bilmem ne falan filan oynarsam abi ne bileyim geliyor ya. 100x'i var ya yani böyle kasarak. Bir dakika kankam alayım. Kasarak ne zaman oynasak abi bunun gelmeyeceği tutuyor sanki var ya o gün hissediyor sanki tamam mı? Sanki böyle kameradan oturuyor bizi izliyor. Diyor ki aha diyor dur dur bu oldu diyor bu kıvama geldi. Ben diyor bunu bu gece yok ederim diyor. Ne bileyim ilginç abi ya. Vallahi çok tuhaf. Ne, bak ne biçim kesti. 100x'i verdi it gibi kesti oyunu. Bıçak gibi kesti yani. Ne yapalım canım? Bir 14 ya sevdiğimiz alımı alalım dur. 20K'mız var. Kaç para katlamış olduk? 8, 3, 13. 8.000'e 13.000 lira kazanç. Yetmez be. Yetmez be.
Yani 8000 risk ediyorsam biraz daha fazlasını ararım. Size yetiyorsa tabii ki siz durun arkadaşlar. Bu söylediklerim benim için geçerli. Güzel 4 şekerimiz var. Kaç spin oldu? Onun çok üzerine çıkmamıştır umarım. Vallahi çıkmış. Ay böyle durumlarda ödemeyebiliyor. Gerici. Kalpler çok ağır sinyal bu arada. Kalpler inanılmaz sinyal. Gelir mi be? Almaz mıyız bir kalp 100x? Oy 50x attı. Ama kalp yok. Vallahi kalp yok. Mavi de tekte. Yaramadı. Vallahi yaramadı. De bomboş dönüyor. Kapatacak gibi ya vallahi. Kanka öderse belki biraz öder. Belki biraz. Çok çok yüklü bir şey bilmiyorum ya. Sanmıyorum. Belki 2x falan atar yani. Alımın iki katını öder. 14-28 öder. O da bize yeter aslına bakarsan ya. Hadi lan. At şuraya erikleri. Yok 2x atmadı. 28 mi lazım 2x'in aynen. Bir 8 toparla lan. Çıkar sağdan soldan vur getir. At jelibon. Oy yeşillere bak. Ama güzel. Dur. Güzel 12k. Bu da olur. Bu da olur. 2x. Güzel. Fazlasıyla 2x. 50 kaç oldu? 53 mü lan? 54. Şöyle bir 4000'lik daha deneyeceğim. Aldım 4200 abicim. Bir deneyelim abi. Hani oyun hala açık mı? Çünkü bana biraz kapatıyormuş gibime geldi. Biraz devam edersek sert sert müdahale edecek gibi bize. O yüzden şöyle bir ufak daha deneyelim Cano. Bakalım öderse kalırız. Ödemezse de kaçtık zaten. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Boş dönme. Yok. Tam da tahmin ettiğim gibi kankacığım. Tam tahmin ettiğim gibi. Tamam. Kafi. 51'imiz var zaten. 1000 lira da burada var işte. Tamam. Kafi. Bırakabiliriz. Yeşil gelecek. Oynar mısın? Oynamazsın. Aynen abi dediğim gibi. Salalım. Kafi, yeterli. Güzel bir kazanç yaptık abi. Heba etmenin esprisi yok. Gayet güzeliz, gayet çiçeğiz. O yüzden burada bırakıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.